Selamünaleyküm arkadaşlar. Bit pazarından aldığım lambanın içinden çıkan devremiz bu. Burada bir adet kapasitör patlamıştı. Ben size zaten göstermiştim. Hani dünkü videoda da vardı zaten. Bir arkadaşımız sormuş. Bunun işte hani artı eksi nasıl gelecek? Hani onu nasıl anlarız? Veya kapasitörün yerine hani ne takabiliriz değer olarak gibisinden bir soru sormuştu. Ona cevaben çekiyorum arkadaşlar videoyu. Şimdi bakın kapasitörümüzün yeri burası. Şimdi zaten şurada bir artı işaretimiz var ama farz edelim ki bu PCB üzerinde yazmadığını varsayalım arkadaşlar. Çünkü her zaman yazmıyor. Bakın kapasitörün iki bacağı bunlar arkadaşlar. Herhangi birini şöyle takip edelim. Bakın buradan çıktım arkadaşlar. Şuraya geldim. Burada bir bağlantı yapmışlar. Baktık. Burada bir tane diyot var arkadaşlar. Şimdi diyotumuz bakın bir ucu şurada. Buradan geldi. Kapasitörün bir bacağında arkadaşlar bakın 220 buradan giriyor gelmiş. Kapasitörün bacağından çıkıyor arkadaşlar. Bir diyot üzerinden bakın buraya gelmiş. Diğeri de şu tarafa gitmiş. Yani arkadaşlar bakın diyotun yönü de ters olduğu için bu tarafa eksi geliyor. Yani bir defa eksi ucunun bu taraf olduğunu buradan anlayabiliriz. Diyelim ki öyle bir diyot yok orada veyahut da anlamadık. Takip edin arkadaşlar. Bakın geldik buraya. Şimdi şuraya geldik. Burası DC besleme soket arkadaşlar. DC soket. Şimdi şu uç olduğu için bakın şöyle iki adet bir lehim yeri var. Şu alt kısım arkadaşlar. Bakın şu uç alt kısım. Burası her zaman arkadaşlar DC sokette eksidir. Şu ortadaki de artıdır arkadaşlar. Yani buradan da eksi olduğunu bulabilirsiniz. Şimdi onun harici arkadaşlar bu SMPS tipi bir hani adaptör olmadığı için, bir power supply olmadığı için arkadaşlar bunda kapasitörün çıkışında böyle 4-6 volt civarı bir şey oluyor. Benim bildiğim hani bu devrenin üzerinden çıkan akü zaten şu arkadaşlar. Bu da 4-6 volt civarı oluyor genelde. Bunun üzerinden giderek arkadaşlar bu kapasitöre voltaj olarak şöyle 16 voltluk bir kapasitör takabilirsiniz arkadaşlar. Kapasitörümüzü arkadaşlar değer olarak da böyle 400 mikrofarad ve üzeri bir kapasitör takarsak bir sorun olacağını düşünmüyorum. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.